Hep gerçek, hep as başkanımızı konuşuyoruz değil mi?
İnan ki hiç bilemiyorum.
Nerede bu gece diyoruz, işte Acun Bey diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz.
Evet.
Fenerbahçe'de bir tane daha as başkan var. Hamdi Akın.
Evet.
Sen neredesin? Sen ne yaparsın hocam sen? Senin olayın nedir yani mesela?
O hiç, o hiç piyasada yok.
Senin olayın nedir? Sen bir Acun Bey'in düğününde yenge hanımı, gelinimizi çektin. Onu story'de paylaştın falan filan. Bir de hep beraber ondan sonra bir resminizi gördüm ben sizin böyle. dört beş arkadaş, sayın başkanımız da var. Seni başka görmedik. Sen ne yaparsın hocam sen mesela? Sen ne işe yarar? Nasıl as başkanlık görevini sen nasıl idame ettiriyorsun? Ha, sen bu kulübümüzün mali sıkıntıda olan bu büyük kulüplerimiz için, hepsi için söylüyorum. Sen bizim as başkanımızsın. Kasaya kolaylık sağladıysan sadece, para koyduysan falan söyle, biz de senin hakkını verelim. Ben seni hiçbir yerde göremiyorum.
Aynen öyle.
Senin apoletin as başkan Rambo Okan'ı senden daha çok görüyorum ben. Konu Fenerbahçe ise. Sen neredesin? Ve iki tane as başkanıma bir kere daha yineliyorum. Kasa kolaylığımız için şu kulübümüze bağışladığınız, verdiğiniz paraları merak ediyorum ben. Soru şu. Siz Fenerbahçe'den alan mısınız? Fenerbahçe'ye veren misiniz? Ben kendi adıma gururla şunu söyleyebilirim. Ben Fenerbahçe'den alan değilim.
Verensin.
Ben Fenerbahçe'den verenim gücüm nispetinde. Gidersin bakarsın Fenerium faturalarına, görürsün.
Aynen.